Şükrü abi. Görüşürüz.
Cumartesi günü akşam saat 8.30-9 arası ben buradan eşimle beraber eve gittik. Eve gittiğimizde kapının önünde iki tane komşumuz vardı. Biri bizi kendi apartmanı, biri yan komşu apartmanda. O sırada eşimle ben görüşmeye başladık. Dedi ki eşim, "Aydın sen," dedi, "yukarı çık. Ben," dedi, "geleceğim," dedi. "Tamam mı hanım," dedim, "ikimiz beraber çıkalım," dedim. O da dedi ki, "Biz," dedi, "iki laf edelim, ne olsa," dedi, "çık," dedi. "Tamam," dedim, "ben," dedim, "çıkıyorum," dedim. Çıktım yukarı. Ondan sonra işte aradan 5 dakika ya 10 dakika geçmedi aradan. Ben üzerimi soyundum. Televizyonu çalıştırdım. O arada cılama geldi. Cılama gelince şahsen kendi eşim olduğunu tahmin edemedim. Tahmin edemeyince ben çıplakken aşağıya koştum. Çıplakken aşağıya koştum. Merdivenin aşağıya, zanlının kapısının önüne kadar vardım. Kapı kapandı. O arada ben eşimin yanına gider gitmez merdivenin boşluğunun altında zanlı çıktı bıçaktan. Ondan sonra bana saldırmaya başladı. Bana saldırmaya başlayınca ben kendimi koruma altına aldım. İttim. Benim yüzüme bir kere bir şöyle bıçak saldı. Yüzüme geldi. Tekrar ben bunu tekrar itince bıçak düştü elinden. Bıçağı ben böyle elime bastım. Tabii o da beni itti. İtince bıçağı kurtardı. Tekrar ikinci bir şekilde burama geldi. O arada ben buna boğuşurken ellerim, kolum falan yaralandı. O anda ben gene bunu itince ben kaçmak zorunda kaldım. Baktım ondan sonra kaçarken İsmail camdan bağırdı. "Temizledim mi, temizledim mi?" diye. Çocuk da, yani o zanlı da kendisine o anda hiçbir şey söylemeden ben dışarı kaçtım. O arada komşularıma bağırdım. Bizi öldürdüler. Eşim öldü, eşim öldü diye bağırdım. O arada işte arada 10 dakika geçmeden ambulans geldi. Eşim olay yerinde ölmüştü. Öldüğünde zaten ben de ambulans arabasını beni kaldırdılar. Ambulans arabasından bizi hastaneye getirdiler. Olay da bu yana itibaren.
Peki ne gibi bir sıkıntı vardı abi arada? Daha önceden böyle bir sorunlar yaşamış mıydı?
Vardı.
Şikayetçi olmuş muydunuz?
Tabii şikayetçimiz vardı. Ben bizim burada sayın savcımıza bizzat kendisine yazılı dilekçemiz de yapıldı. Alt katta komşularım, üst katta komşularım hep davacı olduğumuzdan beraber bütün hepimiz karakola gitmiştik. Daha bu şahıs İsmail şikayetçi olduğumuza, bizim can güvenliğimiz yerinde olmadığına dair. Bu tehditten dolayı biz bunu şey yaptık yani. Dilekçemizi verdik. En son verdiğimiz dilekçede bizim kapımızın zillerinin kırıldığına gören var.
Arka tarafta kapımızın boş arazisinde kömürlüklerimizin olduğu yere kapı yapılacaktı. Biz ortak müdahale, ortak kullanım olduğu halde ben oraya izin vermedim. Aynı zamanda ben apartman yöneticisiyim. Bu izin vermeyince belediye şahıs yaptırmış. Ben dedim ki gittim oraya karakol şeye, evin oraya vardım. Kadınla oğlu burayı bizi dedi iptal ettiriyoruz. Bak dedim burayı iptal ettiremezsiniz. Siz dedim burayı iptal ettirdiğiniz zaman burası kömürlük ardiye var. Burayı siz dedim tamam yaptırın. Madem dedim herkese dedim bir anahtarı verin. Anahtarı dedim biz de kullanalım dedim. Yok iptal olacak. Buraya kedi köpek gir ya. Bu kedi köpek girdiği zaman dedi biz dedi şey yapıyoruz dedi.
Yani sorun hep apartmanla ilgili mi aranızda?
Apartmanla ilgiliydi. Apartmanla ilgiliydi. O arada hemen ben kendim belediye işçisine söyledim buranın söküleceğine. Oranın söküldüğünde o da belediye amirini aradı. Belediye başkanımız da aradı. Ondan sonra hemen dedi söküldü. O arada akşam saat 4.30-5 arası benim evim, apartmanın kapı zillerini kesenden vurulduğunu tespit edildi. Hala biz adaletimizin güveniyoruz. Biz yani bunun içerisine şey kalmayacağından eminiz. Tabii ikinci zanlının da şu anda dışarıda olmasını istemiyorum. Çünkü bu cinayeti baba oğul işlediğine ben eminim. Çünkü benim eşim tek başına orada tek kişinin zanlıyla birebir müdahale yapacağına ben emindim. Çünkü ben hasta halimden katille müdahale ettiğimde, yaralandığımda benim eşim sağlam olduğu halde birebir yapacağını ben eminim. Babası da var bu işin içinde. Zaten ölümümüz benim elimden. Ben içeride yatacağım. Kartımı hanıma vereceğim. O tek başına yaşar. Çocuğumla beraber ben gidip içeride yatarım. Nasıl olsa ben katil zanlısı olduğumu herkes biliyor. Beni yani şeyim olduğunu adli tıp da biliyor. Ben yani sabıkalı bir insan olduğum için ikinci bir sabıkaya alsam da olur, ömür boyu yatsam da olur. Ben şu anda dışarıdayım. Sizin ölümünüz yani tehditle savrulmakta olan bir İsmail. Yani bu dışarı kalmasını ben istemiyorum.
Yok, termo bitti, hava alacağız. Geri geri acile bırakacağım.
Neredeydi? Şeyde Zonguldak Hastanesi'nde. Zonguldak Hastanesi.
Başkanım nasılsınız ya?